Dördüncü sualinizin meali. Âhir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. Böyle umumiyetle imana geldikten sonra nasıl umumiyetle küfre giderler? El cevap, hadis-i sahihte rivayet edilen Hazreti İsa aleyhisselam'ın geleceğini ve şeriat-ı İslamiye ile amel edeceğini, Deccal'ı öldüreceğini imanı zayıf olanlar istibad ediyorlar. Onun hakikati izah edilse hiç istibad yeri kalmaz. Şöyle ki, o hadisin ve Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki, âhir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi, nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam inkar edecek Süfyan namında müthiş bir şahıs, ehli nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır. Ona karşı Âl-i Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani, o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. İkinci cereyan ise, tabiiyyun, maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyan-ı nemrudane, gittikçe âhir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup, uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Nasıl bir padişahı tanımayan ve ordudaki zabitan ve efrat onun askerleri olduğunu kabul etmeyen vahşi bir adam, herkese, her askere bir nevi padişahlık ve bir güna hakimiyet verir. Öyle de Allah'ı inkar eden o cereyan efratları, birer küçük Nemrut hükmünde nefislerine birer rububiyet verir. Ve onların başına geçen en büyükleri, ispirtizma ve manyetizmanın hadisatı nev'inden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise, daha ileri gidip cebbarane suri hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder. Bir sineğe mağlup olan ve bir sineğin kanadını bile icat edemeyen aciz bir insanın uluhiyet dava etmesi ne derece ahmakçasına bir maskaralık olduğu malumdur.
İşte böyle bir sırada, o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda, Hazreti İsa aleyhisselam'ın şahsiyet-i maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek, yani rahmet-i ilahiyenin semasından nüzul edecek, hali hazır Hristiyanlık dini o hakikata karşı tasaffi edecek, hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak, hakaik-i İslamiye ile birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyete inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak. Din-i hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken, alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i külli şeyin vaadine istinat ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş, haktır. Madem kadir-i külli şey vaad etmiş, elbette yapacaktır. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen ve bazı vakitte insan suretine vaz eden Hazreti Cibril'in Dıhye suretine girmesi gibi ve ruhanileri alem-i ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren, hatta ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal, Hazreti İsa aleyhisselam'ı İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için değil semai dünyada cesediyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa, belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek, o hakimin hikmetinden uzak değil. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaad etmiş ve vaad ettiği için elbette gönderecek. Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit, herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havassı, nur-u iman ile onu tanır. Yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Sual. Rivayetlerde gelmiş ki, Deccal'ın bir yalancı cenneti var. Kendine tabi olanları ona atar. Hem yalancı bir cehennemi var, tabi olmayanları ona atar. Hatta o kendi merkebinin de bir kulağını cennet gibi, bir kulağını da cehennem gibi yapmış. Azamet-i bedeniyesi bu kadardır, şu kadardır diye tarifat var. El cevap, Deccal'ın şahs-ı surisi insan gibidir. Mağrur, firavunlaşmış, Allah'ı unutmuş olduğundan suri, cebbarane olan hakimiyetine uluhiyet namını vermiş bir şeytan-ı ahmaktır ve bir insan-ı dessastır. Fakat şahs-ı manevisi olan dinsizlik cereyan-ı azimi pek cesimdir. Rivayetlerde Deccal'a ait tavsifat-ı müdhişe ona işaret eder. Bir vakit Japonya'nın başkumandanının resmi bir ayağı Bahr-i Muhit'te, diğer ayağı on günlük mesafedeki Port Arthur kalasında tasvir edilmiş. O küçük Japon kumandanının bu surette tasviriyle ordusunun şahs-ı manevisi gösterilmiş. Ama Deccal'ın yalancı cenneti ise medeniyetin cazibedar lehviyatı ve fantaziyeleridir. Merkebi ise şimendifer gibi bir vasıtadır ki bir başında ateş ocağı bulunur, kendine tabi olmayanları bazen ateşe atar. O merkebin bir kulağı, yani diğer başı cennet gibi tefriş edilmiş, tabi olanları oraya oturtur. Zaten sefih ve gaddar medeniyetin mühim bir merkebi olan şimendifer, ehli sefahet ve dünya için yalancı bir cennet getirir. Biçare ehli diyanet ve ehli İslam için medeniyet elinde cehennem zebanisi gibi tehlike getirir, esaret ve sefalet altına atar. İşte İseviliğin dini hakikisi zuhur ile ve İslamiyete inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyet-i mutlakaya nurunu neşreder. Fakat yine kıyamet kopmasına yakın tekrar bir dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder ve el hükmü lil ekser kaidesince yeryüzünde Allah Allah diyecek kalmayacak, yani ehemmiyetli bir cemaat, küre-i arzda mühim bir mevkiye sahip olacak bir surette Allah Allah denilmeyecek demektir. Yoksa ekalliyette kalan veyahut mağlup düşen ehli hak, kıyamete kadar baki kalacak, yalnız kıyametin kopacağı anında kıyametin dehşetlerini görmemek için bir eseri rahmet olarak ehli imanın ruhları daha evvel kabzedilecek, kıyamet kâfirlerin başına kopacaktır.